Gururla bak dalgaları aşan teknolojiye, mavinin derinliklerindeki mühendisliğe. Savunma sanayimiz için gökyüzüne taşınan güce gururla bak. Sınırları aşmak için oradayız. Bertaraf ettiğimiz her tehlike, kattığımız her değer güvenli yarınlar için. otuz yıldır gururla çalışıyoruz, hiç durmadan. Gururla bakıyoruz doğduğumuz topraklara. Çünkü bize emanet bu cennet vatanı korumak en büyük vazifemiz.
Biz hedeflerimize sınırsız teknolojiler, güvenli yarınlar şiarıyla çalışan kuruluşlarımızın gayretleriyle inşallah ulaşacağız.